Çekin baba Glock'ları. Öncelikle Türklüğün ilk göstergesi olarak Mirage'de B'ye rushlamamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi tek Türk ben olduğum için tek başıma B'ye rushlıyorum. Bütün takımım A gidiyor. İşte taşak.
Side city.
Şu bir. Bir Türk B rushlar be. Bugünkü maçta hiç A W P almayacağım beyler elime. Çünkü ne zaman A W P alsam hep bizi vuruyorlar. Lan oğlum ananın önüme niye geçiyorsun ya?
To jungle on A.
Hadi oğlum yap şovunu. Allah belanı vermesin. Tipe bak. Beyler biz kötü mermiye gittik. Yoksa adam bizi yiyemezdi orada. Şimdi biz nasıl Eko'ya düştük ben anlamadım. Tabi Eko el kaybettik adamlara. Ama ben A K artı full armor alabiliyorum. Bombam yok beyler. Bomba işini siz halledersiniz. Nasıl vurmuşum belli değil. Entini aldım. Enti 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 baba. Bugün biz C S'de garanti kazanacağız ya. Biz her türlü alacağız oğlum bu maçı. Çünkü çok uzun süredir kaybediyorum ya.
Вы в Дискорде сидите?
Moralim bozuldu artık.
Топ-кон сейчас упадет.
Senin baktığın şorta sokayım ya. One jungle. Two jungle. Ananı s- Baba rakip ne kadar sert ya. Team kaptanı olarak B'ye gitmemizi istiyorum. Baba bu var ya. Bu Nabi var ya. Gözlüğüne soktuğum.
Один на каре у меня сидит.
Bütün oyunu böyle oynuyor ya. Cross'u tutuşa bak hele. Adam sanki sürünerek geliyor amına. Taktik. Hadi kur artık be. dört saniyede kuruluyor. Umarım kurulmuştur. Senin amına koyayım. Niye hala B'de bekliyor ki bu yavşak?
НТ.
Maç, maç ama bayağı sert geçiyor beyler. Umarım düşmanı alabiliriz yani. Bizde biraz zor da. B'de duydum ben onu. Babacım ben onu B'de duydum. Kulağını... Şimdi de üç kişi çekemiyor, iki kişi çekebiliyor.
Fast B maybe this round.
Bizim takım ekonomisinde bir sıkıntı var ya. İyice Türkiye'ye döndük amına koyayım. Bir türlü ayarlayamıyor bir şeyleri.
Take force.
Short bir göstersin nasıl T S C'ni izleyin beyler. Yine yapacağım şovu. Heyecanlandım, bütün mermileri saydırıyorum herif amına koyayım. Ya kaç yedin sen? otuz iki ne Deagle'la ateş ediyorum ya. Glock mu sıkıyorum sana? beş üç. Neyse ki Mirage zaten anti-map. Bakın arkadaşlar A'yı çok iyi tutuyorlar. B'yi daha iyi tutuyorlar ya. La oğlum arkadaki adama headshot atıp beni nasıl öldürdün la? Arkadakine headshot atman o ses benden gelmiş. Allah kahretsin. A W P oynayışa bak. Helal olsun lan. Öleceğini biliyor en azından. Ekonomiyi kurtarmaya çalıştı. Adamın dibi lan amına. Bak millet deli gibi arıyor. Amına koduklarıma bak lan, örümcek hisleri var herhalde. Ruslarla oynanmıyor ki baba bu oyun. Şurada yanımda dört tane Türk olsaydı biz şimdi B'nin amına koyduyduk yani. iki tane P doksan, üç tane flashla. Bu oyun zaten böyle oynanır amına koyayım. Benim crosshair o kadar büyük ki adamı tutturamıyorum ya kafayı.
Один под питом стоит, топ мид слышал вас.
Vur artık. Aptalın çocuğu ölmüyor. Bu da hala tek başına smoke falan atıyor. Ya bir ne yapsak kazanabiliriz? Sanki benim bir A W P çekme zamanım geldi gibi ha. Beyler maçı kurtarmak için, yoksa beni biliyorsunuz yani. A W P'ci şey mi atılır? Armorsuz A W P çektiğim zaman çok güzel oynuyorum bu oyunu ya. Adamlar on eldir A W P çekmedi be.
Вард не был. Один
К Т.
Mala bak mala. A W P öyle mi oynanır ha? Şimdi iki saat bunu bekle. Her el sona kalıyor. Takım neredeyse tam tersinde. Aha yerde A W P var. Git al onu. Bu çocuk nereden smoke buluyor la? Senin amına. Adamlarda iki tane A W P oldu beyler. Mide çıkmayın sakın. Şimdi bizdeki silahları görünce bu time en güzel gidecek silah P doksan ama ben bunu nasıl anlatayım? Rusçam yok.
Форест сидит.
Öldü lan. Sen kur baba, ben burada kitchen kesiyorum. Flash gelirse ölürüz. Flash gelmezse sağıyız. Deme lan, ben vuracağım.
Там авикс копит.
Sal bana, iki kilim var. Free. Neyse.
М, хорошо.
A W P. A W P alacağım, camdan çıkamıyorum. Aman ha koyayım. A K'nin skinlisini de alamadık. Etraftaki şeyleri falan kırın vakit geçirmek için. C S'de nasıl vakit geçirek aman koyayım. E-sporcu muyuz?
Short push
Bizim adam niye siktiler lan orada?
Short close, short close.
Çekil bakayım abim. Kim sana o ateş eden? Ananı sikeyim, bombalıyorlar burayı. Siktir et siktir et, buraya girme girme. Gel abim, ben seni başka bir yere sokacağım.
Smoke top.
Güzel, sekiz beş güzel döndürüyoruz oyunu. Bizim şu ülkücü abiyi görüyorsunuz değil mi? Bıyıklara bak amına koyayım. Şu zaten peşmerge terörist tam. Bu var ya tam canlı bomba olacak tip de işte bizi de A W P'ci rolünde oynuyor. Ben benim tipimi de bilmiyorum şu anda. Bu da grubun baş para basan adam bu. Silahları falan bu satın alıyor. Şimdi ben burada flash atsam daha mantıklı. Çünkü smoke'un bir anlamı yok gibi. Flash'ı görmediniz değil mi? Benim arkama sekti amına koyayım. Ananı sikerim, ben de bomba alacağım diğer el. Şimdi plan şu, B'ye gidiyoruz. B'deki adam arabadan sürekli el bombası atıyor. Sırf ittiğini ona el bombası atıp geri A'ya dönüyoruz. A dönerken ben mid'de duruyorum. Siz A'da ses ve gürültü yapıyorsunuz. Ben de mid'den herkesi sırtından vurup oyunu kazanıyoruz. Nasıl plan? Al amına kodum. O bana attı, ben ona inşallah benimki daha çok damage atmıştır.
Do you have flash?
Benim yine A W P bok yoluna gidecek ya.
Window.
Nice window. Window diyor ya bir de. Bir de biliyor gibi window diyor ya. Bu adamlar sürekli A savunduğuna göre bunlar da A oynar ya. Baba B oynamaz bunlar ya. Bak şimdi koşa koşa saldıracaklar bize ya. İzle bak bak bak. Baba bak şuradan bir tane tık tık vuracağım.
Under clear.
La oğlum yardım edin lan amına korum ha. Oğlum herifler ne yapıyor la bize? Oo çok güzel bir vuruş. O, oha onu nasıl vurdu? Adamsınız beyler, kime tıklasam heriflerde bıçak var. Ben en önemli adamı vurdum. İlk giren adam öldüğü zaman rakip psikolojik olarak geri durdu. Rampa push'unda var ya, bir kill alacağım. iki garanti, üçe şans. iki garanti ama cash iki var. Herifler mid A K var. Adam midde A K oynuyor beyler. Ekoel'de A K çekmiş. Help me. Beyler kuytu köşede sıkıştım kaldım.
Top mid ladder. Green.
Hayırdır lan? Ya daha yeni neredeydin ya?
Nice, well play.
En azından adamın aklını bulandıracak kadar pislik yaptık orada. Yaptığım hareketi kestin mi? Armor yok ama kit aldım. Olacakları sezdim diyebilirim en azından. Şimdi ben A'ya çökeyim. Diğer A W P'miz de B'ye giderse çok güzel olur. Bak bak bak. Ben burada hiç ıskalamamışımdır ha. Hep buradan koşup gireni vurmuşumdur ilkini. Ramp. Sizin amanıza koyayım ya. Neden buraya smoke attın ki ya? Vallahi ana bacı gayesam şimdi haklıyım da.
Safe.
Bir de A W P M A W P çekmeyeceğim ya. Ne zaman çeksem başıma absürt olay geldi ya. A W P ile tuttuğumuz A'ya girdiler. bin beş yüz lira param var Allah aşkına ya. Bunun da bıçağı var. Takımda bir tek şu bıçağı kullanan ben varım arkadaşlar. Kerim. Aa ölmedi mi? Ben de öldü de düştü sandım. Adam ölmeden düşmüş amına. Neredesin diye bağıracağım, çığlık atacağım şimdi ya.
Palace.
Adam makineli gibi kullanıyor S S G'yi. Benden hızlı ateş ediyor amına koyayım. Bir daha B'ye gidenin de amına koyayım. Adamlar sadece A ya da mid oynuyor. Aa dur lan ben bir mid'e bir Deagle H S atayım.
Pit hike.
Tamam tamam piti ben halledeceğim. Takım bana güveniyor mu? Takım bana güveniyor mu?
Top mid, top mid one.
O adam ne delirmiştir şimdi, yedi yüz liralık Deagle'a düşürdü ya şu A W P'yi. Herifin A W P de güzelmiş. Asyum olmuş. Lan bu bizim Nappi'nin A W P la. Bu salak düşürmüş. Rakibe vermiş. Ben de geri aldım. Bak adamlar buraya flash milash atıyor. Şuraya smoke atmayı biliyorlar. O zaman ne yapıyoruz? Şuraya çıkacağız inşallah.
Oh, sorry, sorry.
Flash atma öl. Ananı. Ya beyler A W P almayak ya bir daha. A W P vuramıyoruz oğlum. Şimdi babalar flash'ı kes. Yok abi bu adamlar dünyanın en iyi oyuncuları ya. Lan oğlum bir saniyeden daha kısa sürede öldürüyorlar ya. Şunlara bak. on beşinci elde gitti. Maç sayısında bizim paraya bak. <laughs> Beyler bende iki yüz elli lira vardı, iki yüz elliye kit alınmıyor yani. Bu arada en çok hayatta oyunda ben kalmışım herhalde lan. on sekiz dakika oyun oynamışım. Vay amına koyayım. Helal lan bana. Yine başaramadığımız bir video oldu. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Artık bir sonraki C S G O videolarında görüşmek üzere dostlarım. O zamana kadar kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay. Görüşürüz.